Sevgili takipçilerim, bugün sizlere güzel bir fikir olsun diye nefis tereyağlı makarna ve çıtır çıtır tüm çocukların sevdiği, ailecek sevdiğimiz patates kızartması ve top top köfte yaptım. Yanında biber kızartması ve sarımsaklı şöyle cacığımızın eşliğinde bir de olmazsa olmazımız ev limonatası. Bugün aileme, evime misafirim geldi. Ailecek çocuklarımızla yiyebileceğimiz güzel bir sofra. Herkese güzel bir fikir olsun diye sizlere gönderiyorum bu güzel tariflerimi. Evde Yemek kanalıma gelerek sevgili takipçilerim abone olmayı unutmayın. Sevgiyle, mutlulukla, esenlikle kalın. Abone olup emeğimi desteklemenizi rica ediyorum. Herkese şimdiden afiyet olsun. Sizleri kanalıma bekliyorum. Ortalama bini geçen videolarımı, bini aştığı videolarım sizlerin destekleri sayesinde abonelerim de artıyor. Siz de destekleyip beni yeni keşfedenler için söylüyorum. Abone olup beğeni ve yorumlarınızı videolarımın altına nezaketli şekilde yapmanızı rica ediyorum. Hoşça kalın, afiyet olsun. Görüşmek üzere.